Merhaba arkadaşlar, Ümraniye Analiz Eksper'den ben Umut. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün KTM Duke 390'ın eksperini yapacağız. Genç bir arkadaşımız geldi. Çok beğenmiş motoru, çok temiz olduğunu söyledi. Bakalım neler çıkacak, beraber izleyelim. Geldik motorun eksperinin ne durumda olduğuna. Her yerini beraber inceleyeceğiz. Biz bunu inceledik, sizle de paylaşacağız. Ama ilk olarak motorun geliş hikayesini anlatacağım. Şimdi 18 yaşlarında bir güzel kardeşimiz, heyecanlı tabii ki. Çok motor istiyor, 390 Duke'a bineceğim, heyecandan ölüyor. Abi diyor, ben diyor kontrol ettim, plakasını attım. Baktım hiçbir sorun yok, temiz. Satıcıyla da konuştum, hiçbir sorun olmadığını söylüyor. Motorda görünen diyor ne varsa o, bir sıkıntı yok. Ben de inceledim, baktım hiçbir sorun yok motorda. Peki dedim kardeşim, aldık motoru incelemeye. Geldik işin ince detaylarına. Bu işin en büyük kısmı detaylarda. Detaylardayız. Beraber inceleyelim, görelim neler çıkmış. Çamurluğumuzu görüyorsunuz. Boyalarda atık var. Zaten daha önceden boyanmış. Ondan sonra o boya da atmış. Sonra kafa granajlarına geldiğimizde iki granaj da boyalı. Zaten şu kenarları görüyorsa kamera net olarak görebilir. İyi boyanmamış. Boyalı durumda. Ön takıma geldiğimizde ön takım kısmına şuralarda bir sorun yok gibi görünüyor ama işlemli olduğu içinden biz baktık. Zaten buradaki üst vida kısımlarından çok fazla oynandığı belli. Yan yatmaları var. Radyatör koruma eksik ve en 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 tehlikeli bölüme geliyoruz. Motorun ne amaçla daha önce kullanıldığını, nasıl kullanıldığını şuradan çok kısa vadede anlayabiliriz. Motorun kulaklarının şuradan kırık olduğunu görebilirsiniz. Daha önceden kaynak yapılmış. Lakin gene de bir daha kırılmış. Zaten bunlar kırıldıktan sonra bir daha dikiş tutmuyor arkadaşlar. Böyle geldiğimizde, devam ettiğimizde arka kuyruk granajı dediğimiz granajlar boyalı. Üst koltuk, arka yolcu koltuğumuz orijinal değil. Kuyruğa geldiğimizde arkadaşlar kuyrukta ufak hasarlar var. Lakin ben şurada bir bant gördüm. O bantı bir açtım arkadaşlar. O bantı beraber açtık hatta sizle. Durum bundan ibaret. Gözlerinizle görüyorsunuz. Ondan sonra arkada diskin durumuna baktım. Diskimiz çizik, arka balata bitik. Bakımlı motorumuzun son durumu bu. Şimdi bir sıkıntı görünmeyen bir motor. Yani bir sorun olmadığı söylenen bir motor. Kuyruk tarafına, kuyruğa baktığımızda direkt şurada bir kırığımız mevcut. Bu görünebilen zaten şeyler. Lakin tabii ince detaylarda şu boyalar pek görebileceğiniz şeyler değil. Bu boya, bunlar da boya. Şimdi şöyle de bir durum var detaylarda, hani bu fark edilmiyor ama şurada bir yay eksik.
Sesi duyuyor musunuz? Bu ne demek oluyor? Bu yolda giderken kesinlikle bu sese maruz kalacağınız demek oluyor. Normalini de görelim. Şimdi bunu gördük. Bir de normalini göstereceğim size. Normalde olması gereken şu. Bunu öyle yapamazsın. Zaten yolda oynamaz bu. Yayı sağlam. Bu şekilde olması gerekiyor. Diğer türlü bunu bakarak anlayamazsın. Yolda muhakkak gitmen gerekiyor ki şu sesi duyasın. Bu sesle gidemezsin. Gidemezsin ya. Sesten delirirsin yani. Ondan sonra ayaklığımız yamuk. Gördüğünüz gibi vites ayaklığımız yamuk. Egzozun tam burada kaynaklar mevcut. Şurayı görebiliyorsan. Motorumuzun bu kulağında da çatlak var. Şurada ince bir çatlağımız mevcut. İnce şurada tam. Denge topuzlarımız birkaç kere boyanmış. Manetimizde hasar var. Motosikletimizin egzoz contasında da sorun var. Egzoz contası patlak ya da çatlak ya da gitmiş ya da yok. Öyle sökmedim ama zaten sesinden bunu algılayabiliyoruz. Jantlarımızda bir sorun yok. Lastiklerimiz yeni. Güzel kamufle edilmiş. Bir sorun yok. Aynalarımızın biri farklı, biri farklı. Yani bu motorla birçok kez oynanmış. Kontrollerimiz sonucunda gidonun da yamuk olduğunu görüyoruz. Üst taraftan baktığımızda bir şey yok. Şasede ufak bir yamuk var. Ön takımdan kaynak yamukluk var. Önden kaza, zaten birçok kez kaza görmüş. Şöyle bir durum var. Teker yapmak arkadaşlar. Teker. Bu motorları zaten çoğunlukla alıyorsa biri ne yapıyor? Teker yapıyor. Çamurluğu göstermiştik. Şurayı da göstermek isterim. Bu da kamufle edilmiş. Şunun kamuflesini de görelim. Evet. Şurada bir ne var? Gene bant var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bantla kamufle edilmiş arkadaşlar. Şimdi motorun bakım durumu da iyi değil. Zincir zincir dişli tarafına bakmışlar, yeni değişmiş muhtemelen. Yani şöyle bir üstü güzel toplanmış motor. Üstü güzel toplanmış, bir sorun yok denmiş. Ve en sonuna geliyoruz arkadaşlar. En sonuna, kritik noktaya geliyoruz. Plakadan sorgulatan kardeşim benim şüphelerimden dolayı bir sorgulama daha yapalım dedim. Aldım ruhsatı, yazdım. Şasi numarasından bir attım mesaj. Ne gördüm? Ağır hasarlı. Beklediğim buydu zaten. Çünkü bu motorun bu durumu bir ağır hasar bekletiyor kendine. Ağır hasarlı motorumuz ama plakadan sorgulattığımızda hiçbir sorun yok, tertemiz, çiçek gibi, bembeyaz bir sayfa gibi. Ama şasiden sorguladığımızda ağır hasarlı olduğunu görüyoruz ve Son olarak herkesi uyarıyorum. Muhakkak şasi numarasından sorgulama yapın. Plakadan asla sorgulama yapmayın. Heyecanlanmayın. Çok heyecanlısınızdır. Almak isterseniz aa evet hemen olsun hemen olsun. Hayır abi. Kesinlikle motosikletinizi çok iyi bilen birinden destek alarak bakın. Dışarıdan görünüşte hiçbir şey yok ama içine girdiğimizde inanamazsınız. Bu motoru alırsanız 390 Duke binen bir Max değil. Bu motoru alırsanız bu motorun masrafından asla kurtulamazsınız. Benden size tavsiye, kesinlikle profesyonel kişilerle motor alın. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Bir sesini beraber dinleyelim. Nasıl çıkıyor? Sesi duyuyorsunuz. Normalde egzoz contalarında sorun olmayan bir motorun abartı egzoz yoksa bu ses çıkması mümkün değil. Ondan dolayı biz de sıkıntı yaşıyoruz tabii ki. Motoru dinlemekte sorun yaşıyoruz. Zaten bu sorunlar üst üste üst üste üst üste geldi. Ben raporuma ekledim. Kendisine de belirttim. Anlaşırlar, anlaşamazlar, alır almaz o onun kararı. Motorun sesini duyduk. Egzoz contası yırtık. Sorunlu motorlarda bu tarz sesler çıkıyor. Bu tarz seslerin çıktığı motorlarda motor dinlemek sorun oluyor ama biz profesyonel bir ekip olarak onun önlemini aldık tabii ki. Bütün detayları inceliyoruz. Detayların içinde şunlar da var arkadaşlar. Vidalarını, ön fren müşürü, arka fren müşürü, arka amortisör ve her türlü elektrik aksamı, elektrik tesisatı, her şeyi tek tek kontrol ediyoruz. Biz şimdi videoyu yansıtamıyoruz her şeyi tabii ki. Size hızlı çaplı, kısa bir video olsun diye hızlı hızlı anlatıyoruz arkadaşlar. Bütün ekspertizini yaptığımız motosikletlere biz rapor veriyoruz. Bilginiz olsun. Bizi desteklemek için Instagram adresimiz aşağıda çıktı. YouTube adresimize abone olabilirsiniz. Bizi destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.